Soldakiler
Lan sana bu oyunu
Tokilere
nereye iniyor?
çok
indiler ha.
Marked a location.
Tokilere indiler.
Sola gidelim.
Ekip.
Aa vururlar ha. Ha, hepsi aynı yere indi.
Hepsi yere düştü.
Bunlar bunlar iyi değiller abi fazla.
Herkes bir ülke söylüyor arkadaş. Bak birazdan görürsünüz. Paket diye biri sol, solda çıkarsa görürsünüz o.
Aa bak bu bayrak işte, bu bayrak değil mi?
Ha bu işte. Solda aynen. Lan benim üst katı mı lootladınız?
Abi ben zaten o eve girmiştim, sen o eve bir daha giriyorsun.
Sus. Yalancı.
Evet. Hangi eve girsen o eve giriyorsun. Oynayak.
Solda solda orta peşerde şurada.
Watch out!
Şurada silah gözüküyor. Lan su ha oraya mı at?
Ya Allah bismillah.
Tutturamadın ki. Girmedi dışarı.
Aa bu da girmedi galiba abi.
Smoke var abi.
Oradan çıktı ya, atma.
Oha. Yo oradaydı tam.
Oğlum ikinciye zaten
Yo kafası oradaydı ya.
biraz vurdum. En arka odaya geçmiş. Oynanır bunlar çok şey değil ya. İyi değiller. Çocuğu baydım hala bana kavralıyor. O derece.
Daha dışarıda sağda. Burada abi sağda.
Watch out!
Bekle geliyor.
Bak size gözük.
Ha orada mı?
Evet.
Bekle. Açıldım sağına. Hani lan? Oğlum solu mu verdin adama?
Marked a
Karşıda da
İçeri gir abi.
location.
arkadaşı var. Atladı. Tamam bunu bırakın. Nerede?
Yok.
Marked a location.
Burada abi bana oynadı.
Ya hala orada mısın ya? Bir
Allah seni alsın.
çocuk haberi açıyor.
Emo.
Oyun öldü.
Allah seni alsın Emo.
Öbür öbür binada ya şunda.
Nerede?
Watch out!
Üstümdeydi benim. Merdiven tutuyordu. Ben buradan indim.
Tamam.
Bunu oynamadan size geldim.
Bekle bekle orada. Zodi.
Hani
Herkesi çıkıyor.
yatıyor ya da sürünüyor bir şey yapıyor ama.
Sen neredesin? Burada burada.
Yok.
Nasıl sağında?
Arkada kapı arkası.
Oha! O ne oğlum? O nasıl bir
O ne lan?
Bir de tek yemedi ha.
hızlı bayma şeklidir ya?
Şey yok.
Ha, Giorgio Tepe gelmiş.
Watch out!
Yelek yok.
Bak M dört işaretlemiyor mesela. Bak görüyor musun? Bak nasıl yakaladım suçüstü.
Kardeşim telefonum çaldı. Telefonum telefonum.
Ya senin ben yalanını.
Nerede M dört?
Adam bir...
Çok iyisin abi. Ya buggy'le oynayak.
Hı.
Pakistan bayrağı bu muydu?
Alan bile.
Pakistan değil. Pakistan
Abi ne bayrağı?
Sen buggy'ye koş, ben vururum.
yeşil oluyor.
Gel.
Zamanında ben de söylüyordum.
Beni alsana abi.
Vay. M C Uğur'a.
Abi bilemedim lan.
Egemen bu araba hiç binemiyorsun he sen.
Help!
Abi bakman lazım, vurursun. Yapma be. Yapma be abi, yanından geçemedin ki.
Geçtim.
Oğlum ne
Yemin
Hızlı geçtin.
yapıyorsunuz?
Hızlı geçtin.
ederim kayıt alacağım dibinden geçtim.
Hızlı geçtin ya.
Ne yapıyorsunuz?
Mal gibi oynadım ha.
Nasıl baygın veriyorsunuz oradan? Nasıl çektiriyor? Hadi baygını ver abi, nasıl çektiriyorsun ya?
Yol ortasındaydım çünkü.
Yapma şimdi.
Öl kardeşim. Ho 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 ho, hepsi bitti.
Helal. Vay bu saçma sapan vermesi. Bir daha render aldı beyler.
Aynen abi.
Ama ben gideyim mi bir yaklaşayım mı alan bura?
Bir bak baksak mı oraya ya? Benim
Bakalım bence. Burayı kolay kolay kazanamıyoruz ama neden bilmiyorum. İğrenç burası. Çıkıyor gidiyor. İki araba aşağı gidiyor evlere. Yo döndü. Yakalarız yolda ya, ayrı ayrılar.
Hayır hayır evde de var. Nereye gitti?
Araba, araba evine doğru gidiyor. Araba evine. Bak bak.
Ne yapıyorsun deli? Kim sıkıyor sana? Yunus!
Bak. Oğlum nasıl atladım onu?
Başka var mı?
Var var tepem var. Önüm tepem bakmanız lazım. Canım çok az.
Watch out!
Canı çok az oyna. Canı çok az. dört beş tane vurdum.
Oğlum onu nasıl vurdum ben? Şu kayıt alayım oraya ben.
Abi görüşürüz, Allah'a emanet ol. Dur dur.
Kayıt alıyorum Bulut ölme. Kayıt alıyorum Bulut ölme.
Marked a location.
Gidiyor abi böyle.
Gidiyor mu? Canı yok lan.
Bak seni aldım.
Durdu mu?
Marked a location.
Takla atma be.
Ya vurdum üç tane. iki üç body vurdum abi. iki üç tane yedim.
Ben riske atmayacağım, bunu kapatayım.
Gitmemiz lazım.
Supportla abi sen istiyorsan buradan. Tam supportla abi istiyorsan sen.
Sen git git direkt.
Yanacak ya.
Tamam.
Ben bir yumruklamaya gidiyorum öbürünü.
Yunus! Allah! Hayır.
Gel abi.
Smoke smoke smoke.
Geçtim geçtim.
Dur abi.
Hadi üstümüzden bak. Neredesin?
Yokum.
Marked a location.
Şuraya evi tarasana rastgele. Oynamasın.
Nereye info at bir tane de tam.
Arabaya bindiler sanki.
Ben vuracağım onları şimdi.
Oyna oyna.
Kaç, kaç kişi?
Burada abi.
Help!
Güzel be.
Marked a location.
Tamam, diğeri de burada abi.
Marked a location. Help!
Vurdum. <laughs> Helal lan. Uzak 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 uzak.
Helal lan.
Bence kaldır, boş ver.
Bir
Kaldır abi kaldır.
Direkt kaldır, bu kaldır.
dakika bir dakika ben duymam lazım. Duymam lazım. Duymam lazım.
Arabayı patlatacak.
Smoke atıyorum o yüzden zaten. Gel. Gel. Sen gel daha da geri gel.
Tut abi tut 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 abi sen tut tut tut.
Oğlum beni heyecan yaptırıyorsun Bulut, dur ya. Ben yine zor anda yetiştim. Kayıt alayım bekle seni kal sonra kaldırırım, bekle kayıt alayım.
Lan neyi kayıt alın?
<laughs> Vallahi kayıt almam lazım, çok uğraştım.
Hayır kayıt alın.
O gelişimi gördün mü sen benim yayında?
Marked a location.
Ha.
Parfümler vuruyor.
Allah'ım yarabbim. Hala kayıt alayım diyor ya.
Marked a location.
Bunlar baygın ha.
Ulan Görkem, ulan Görkem.
Garaj boş muydu?
Garaj boştu boştu. Şu çocuğu vuralım ya.
Ama gel çıkmamız lazım şu an. Çıkmamız lazım artık bak beyler.
Arabanın lastiği var mı? Var.
Benim yeleğim yok ya.
Hı.
Al bak yine. Yelek vardı orada ya.
Evet, sen çıkalım diyorsun ya abi.
Ha, sağ adam açıkta koşuyor.
Marked a location.
Şeye tepeye doğru gördün mü? Oynayalım mı ona? Teke.
Görmedim.
Var mı yanında biri?
Yok. Bekle.
Vurdun ya onu, vurmuyorum.
Gördüm. Nerede?
E bak ya şu ağaç ya yanındaki ağaç.
Watch out!
Koştu buraya doğru. Daha ileri gitmiş olamaz. Arkasına açıldı vur onu ya. Bak şu ağaçta.
Watch out!
Ha gördüm gördüm. Bu tarafa açılmasaydın adama info ver. Yeleğine baksana. Yeleğine çok vurdum sanki ama.
Bunu çağırma.
Burada araç vardı en son abi.
Marked a location.
Ya bize araç lazım ya.
Abi araç geldi, araç geldi.
Nereye araba geldi?
Nereye geldi?
Üç üç galiba.
Marked a location.
Aynen. Mirado gelmiş.
Vuralım mı?
Vurun vurun. Nereye gitti lan? Burada.
Watch out!
Kaç tane abi?
Tek. Tek.
Vurdum birkaç tane. Alan mı orası?
Kafama bomba attı.
Aynen abi.
Tek mi?
Bombayı kim attı? Kaç tane bomba var? Bu ne oğlum?
Tek olmayabilir ha, dikkat edin.
Tek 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 tek. Soluna açıldım, vurdun onu. Bulut sal.
Güzel.
Bulut yeleğin var mı?
Canlar teşekkürler beyinler için, eyvallah.
Var var abi.
Ellerinize sağlık. Atmayanların da eline sağlık.
Bulut yeleğin öldürülmüyor ki.
Teşekkürler.
Abi adamlar orada mı?
Oradalar oradalar. Oradalar. Aha bir baygın gördüm.
Oğlum niye ölmüyorsun?
Bilmiyorum ya ağaçlar.
Aa! Son, son mermiyi vurdum valla. Orada bir daha var, daha onu baydı.
Burası alan, alan, alan dışı burası.
Alan dışıysa hiç gerek yok. Bak bir oyalanırız tak öldük ha. Şuraya tutalım, şu maviler hepsi bize gelecek mecbur. Bizden geçecekler.
Nereye gittin? Hadi al.
Şurayı tutmayalım mı? Oha gelmiş lan.
Aa.
Gidiyor. Durdu.
Aa, paket.
Bir daha geçiyor.
Al abi.
Ne oldu paket?
Paket oldun mu kardeşim?
<laughs> Paket gitti.
Daha sağ vardı. Bunlara sıkan vardı ama.
E var zaten, mavi var. Ha, tepeye çıktı. Tepeye çıktı. Info
Watch out!
Sol.
Muaz'la.
Dön artık dön.
Kaç kişi?
Uaz. Görmedim kaç kişi olduğunu ama Uaz.
Oynayalım oynayalım. Gördün mü? Helal son iki. Tamam bunlar da alanda o zaman. O şeyde maviden çıktı değil mi o çocuk?
Evet. Yok maviden değil, tepeden çıktı, mavi var. Tepede benim fightlaştığım çocuk bu.
Var mı abi?
Evet evet mavi var. <clears throat>
Mavide. Aa gök koşuyor. Allah oyunum gitti. Ya abi. Ya tam vuracağım adam ya.
Vurayım mı?
Yok yok vururum. Bu şey ya bu.
Marked a location.
Kıyafeti saldığım çocuk.
Kıyafet attın abi.
Dur rahat bırak çocuğu.
Heyecanlandırıyorum onu biraz.
Ne güzel bomba atmışım gördün mü? Hala orada mı? Zodi?
Orada orada.
Altıma girdi bomba. Bildiğin altıma girdi. Lan düşme.
Allah!
Ya düştü Zodi bizimki. Düştü Zodi. Zodi düştü. Zodi yetiş Zodi. Zodi canım çok gidiyor Zodi. Vallahi ben öleceğim galiba.
Abi sen gel istiyorsan gelebiliyorsan.
Geliyorum geliyorum.
Ya ya Zodi yetişir ya.
Gel ben geliyorum.
Oraya girsem sonra ben de çıkamam. Bir smoke at bana, bana bir şey bulut. Lan ne yapıyorsun?
Attım da abi gelmedi. Allah!
Oğlum deliye bak ya. O da gidiyordu az kala.
Ben de düşüyorum.
Buggy'e bin gel. Ya takım oyununu görüyor musun?
Dur dur.
Takım oyununu görüyor musun ya? Bilerek yaptın değil mi?
O yardım et.
Evet evet. Bulut'u araba bıraktım.
<laughs> Ya var ya abi böyle bir oyun tarzı olamaz.
Ya var ya, yemin ederim böyle bir şey olamaz ya.
Baksana ya takıma. Allah helal olsun vallahi billahi ya. Adama hem araç gönderdi hem beni tuttu ya abi daha ne vallahi.
Kurtardım o var ya.
Mirad olduğuna emin misin? Mac değildi değil mi?
Evet evet. Milado Milado.
Burada kırmızı Mac var da.
Ha o zaman odur odur. Kırmızıydı. Bilmiyorum.
Git.
Ümit ne yapıyorsun? Gel.
Victory belongs to us.
<laughs>
Şu kayıtlara bakayım. Şu kayıtlara bakmam lazım.
Ölüyoruz diyor. O kayıt almam lazım. Kayıt almam lazım. La ölüyoruz. Kayıt almam lazım diyor.